Kanka, kanki ne haber? Ne yapıyorsunuz lan? Ne haber lan? Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ama ne bu çocuğu sen kime şu? Ölüyoruz amına kodum. İyi mi? Ya bu güzel. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Ananı sikeyim. Oğlum.
Yeah.
Bakkacan yaptın yiyecek mi?
Take you to the candy shop. I let you.
Sağ olun, çok güzel. Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana.
Evet, başla.
Anam! Hocam, hocam atamıyorum. Anne yavaş amına koyayım ya. Acıyor lan. yirminci yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olsak hani dinlemek isteyen olabilir.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! darknessraven at yahoo nokta com crazyboy alt tire Aykut feed ceza et hotmail nokta com.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Bence gülücük koy. Dersini hocam yapmayın hocam, ne olur hocam.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Ha, kapıyı çizme lan.
Dikten kapısı al şunu. Excuse me Mister Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? üç dakika var hocam. Hayır hocam on dakika var. Daha varmış. on dakika var ya.
Yerli mi yabancı mı?
Lan sessiz sinema mı yok?
Bu ne bu ne?
Ne
Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değil ya. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden?
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam Allah. Ya ama ne yapıyor?
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
sekiz daha üç oradan altı sekiz on. Evet çocuklar, çiçek oluyoruz.
Beyler sessiz, bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
Oh, Charlie!
Aa, Charlie, aa! Lan bırak sığır! Amına kodumun.
Hocam buldum hocam, vallahi buldum.
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek lan.
Aykut Bey merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım vallahi. Ana ana.
Al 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 al. Ya Uğur alsana şunu ya.
Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak.
Hadi.
Bu arkadaş benden sonra değil mi?
Şu işimi halledin, torunumu alıverin kızım.
Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken? Şapboru şapboru. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Tamam baba, kapattım. Hayır bas bir. Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyormuşum? Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum nokta com. Bu kadar.
Pis, pis, pis.
Anasını tektiniz memleketi. Önemli değil baba. Ne olacak, sonra alırız.
Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi. I see dead people.
Ama gel bakayım buraya.
Abi güzel kız bakayım bağla be ya.
Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır.
Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında.
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa kırk altıda karı memesi var lan.
Hadi lan çabuk ol.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Sahibi geliyor. Jack yirmi beşinci yaşın kutlu olsun. yirmi beş mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım. Ben çıkıyorum.
Anne ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun?
Balkanlardan gelen soğuk havadan. Kurban olduğum yadriye.
Balkanlardan geliyor.
Lan! Bravo. Ayağına nazar değmesin. İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz. Halim çay ver çay.
Merkür'ü en iyi biz biliriz.
Tüyü bitmemiş Merkür halkı. Murkeri mark murk mi? Aslanım
Allah şerefsiz seni. Lan.
Selam anne. Odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. Ne oluyor? Halil abi.
kırk dörtle bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen sabahtan beri altına.
Bunda yok.
Aa bunda var lan vallahi var.
Yıl olmuş iki bin on dört hala tosun peşindesiniz. Ulan ayva çiçek açmış be.
Yaz mı gelecek?
Bir susun be. Gönülü bu sevdadan vaz mı geçecek?
Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın. Lan bok mu yedim ben?
Aa bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani bu kadrosu var. Doğal olarak özelliği biliyorsa biz onu doğal ayırabiliyormuşuz.
Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Daha farklı hediyeler istiyorum ben.
İyi madem.
Maşallah maşallah. beş yüz dört tosun bu tosun tosun.
Everybody wants your body, so let's check.
Erkekler. Kadınlar.
Kızım beni takip etme.
Nerede hani?
Yes, okay, okay. Alright. Peki bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor meal, bak burada yirmi dördüncü ayet.
Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım.
Evet.
Damadın dövüşünden bir çeyrek altın. Kanal D'de mi iyi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzu bir Rabbim. We climbed a mountain. Selamun aleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Pekala monsieur, size bir oh
İki de lahmacun.
Abime bir buçuk kıymalı.
Kız koşun kız. Kız Nazife durduramıyorum kız.
Al bakalım şu okunmuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Köpekler. Hoş geldin. Hoş geldin. Kediler. Siktirin salağa ya. Evet. İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor.
Mübarekler sabah namazına inşallah.
Tamam mübarek.
First, let me take a selfie.
Anne ben ondan istiyorum anne ya. Anne ondan istiyorum anne.
Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle.
<laughs> Amını sikerim kapatırım.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Şikayetim var cümle yasaktan. Dinlerimi hakim ben. Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi? Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt. Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya ya o
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı.
Susun lan. Kapına köleyim desen.
Ha? Bana çay koy çay. Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen ben. Kızım sen mi ben mi? Kaptan pilotunuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık dört saat sürecek. Ah. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Necmi abi gözünü siktin. Tarkan dansı figürleri. Daşşama vurdular. Amına koyayım yavaş lan.
Evet arkadaşlar, bugün çekiş... Bugün tekrardan... Neyse tekrardan...
Aa, Avon kataloğu. Amına koyayım alev alacaksın yavaş. Kanka üç ne? üç üç. Oğlum üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay. Anın amı. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle dersin. Erkekler. Kadınlar. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin siktin belamı.
Kim geliyor tahtaya?
Aykut.
Ananın amı. Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa üç. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan.
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
<laughs> Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağımdaki bok bile görünür.
<laughs> Ne amına? Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde.
Fişne fişne sürüyor.
Abi mantığını sikiyorum müsaadenle.
Bir hay bile diyemiyor.
Ama Gülşen demiş. Beni bir iki cümleyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle anlatsam.
Tabii.
O benim hayatımda.
Matematik hocanı sikeyim.
Bir devrimci vardı. Guerra, Guerra, Che Guevara.
Anasının amı.
Barcelona, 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 Barcelona.
L Y S'nin zor olduğunu söyleyen öğrenciler en çok tarih bölümünde zorlanmış. Amınıza kocama susun götler. Pokemon garı kaçıyor.
Nokta nokta olmak da denir.
Amcık yap.
Neyse. Uçtu gitti.
Amcık diye tahmin mi olur? Bana para ver, bana para ver. O kız buraya gelecek lan. Şuna bak, her tarafı ekmek kırıntısı yapmış eşek sıpaları, vallahi bıktım. Bıktım ya bu çocuklardan, bıktım. Ay ödümü sıçırdın. Allah tuttuğunuz altın etsin, Allah çok versin, Rabbim hepinize olmayanları... Aha zabıta geliyor.
Tomorrowland. Tomorrowland.
La Sıkıcı düğün aman
Buradan Bülent Ersoy'a da sesleniyorum. Bülent'ciğim sen bir transseksüelsin.
Tokadı bir basarım, resmini çıkarırım orada.
Al çaydanlığı götüne sok. Seni de sikerim, şakanı da sikerim ha.
Sen kimsin?
Ya sen kimsin ya sen kimsin?
Sen kimsin ki be?
Sen adını söyle.
Evet İrfan, bugün yanında kim var?
Sanatçı Adnan Sikişen Ses canlı yayın konuğumuz.
Adnan Sikişen Ses.
Alemsin.
Sikerim belanı ha yavşak.
Milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha. Bağırma lan milletin içinde!
Cenneti değişmem saçının teline.
Kaybedecek zamanımız yok sevgilim, bizi bundan sonra. It's a party. O vurmaktan ciğerim soldu.
İlahi ya Rabbel Alemin, kesilen bu kurbanı, açılan bu merasimde.
Bittim gözün aydın, bittim helal olsun.
Sen bu parayı sen ne yaptın?
Every time I come at you, gotta set it, then I gotta go, and then I gotta get it.
Al dedi çocuklara dedi, çocukların istiyorsan dedi, kendini dedi, al kendini dedi.
Beni beni bu işe karıştıran seni yavşak enişten.
I ask my mother what
Look at me now.
Yeah.
Kanka, kanki ne haber?
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun lan? Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Amına koyayım bu çocuğu sen kime şu? Ölüyoruz amına kodum. İyi mi? Ya bu güzel. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Ananı sikeyim. Oğlum.
Yeah.
Bakkacan yaptın yiyecek mi?
Take you to the candy shop. I let you.
Sağ olun, çok güzel. Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana.
Evet, başla.
Anam! Hocam! Hocam atamıyorum. Anne bir sikeyim. Bak acıyor lan. yirminci yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olduk, hani dinlemek isteyen olabilir.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be!